Evet sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, bugünkü e, tanıtacağımız oyun Kıblegah İlmihal oyunu.
Lega.
Kıblegah nokta com nokta tr'den bu oyunu temin edebilirler. beş yaş üstü. E, oyunun amacı şu, e, sıfır on iki yaş arkaya yazmışlar. E, arasında öğrenmenin iyi olduğu bir dönem, tamam mı? sıfır on iki yaş e, aralığı öğrenmenin en yüksek olduğu dönem deniyor ve milli manevi değerlerine bağlı bir nesil yetiştirmek amaç.
Hmm.
İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini çocuklara aktarabilmek. Aktarırken her Müslüman gencin, çocuğun bilmesi gereken bilgileri burada oyun şeklinde veriyorlar. E, oyunu ben beğendim. Türkiye'de bir ilk, Kültür Bakanlığı e, tarafından da koruma altına alınmış bir oyun. Yerli bir üretim. E, simgeler var oyunda e, ve bu simgelerle alakalı kartların arkasında sorular var. Ben kutuyu yeni açtığım için kartları ayırmadım. E, bunların hepsi soru kartı. Arkada da simgelere göre İşte gül simgesi, Kur'an-ı Kerim simgesi, işte Türk bayrağı gibi e, simgeler var. Hangisi gelirse ona ait karttan soru soruluyor. Ve oyun esnasında şunlar var. Tabii her kart için yirmi puan e, vermiş oluyoruz. Yani her bildiği kart için yirmi puanlıklar. elli, yüz, beş yüz ve bin puanlık sorular var. Bunlar neler bir bakalım. Ee, şurada diyor ki abdest olan yere geldiğinizde e, bul bakalım Orhancığım, abdest olan bir yer. Heh, abdest olan bir yer burada var. Oraya geldiğinde diyor ki elli kıblegah puanı. Namaz olan yer yüz puanlık. İşte oruç olan yer yüz elli puanlık. Oruç sarılar.
Oruç.
Zekat olan yer iki yüz puanlık.
Buket ben bulmuştum oyunu.
Bul bakalım, arayalım.
Aa,
Evet, zekat olan yer iki yüz puanlık. Hac olan yer iki yüz elli puanlık. Burada ee, Arefe olan yerlerde bir Fatiha suresini okuyorsun. beş yüz puan kazanıyorsun.
bak bu da vardı.
Bayram olan yerde aile büyüklerinin ellerini öpüyorsun. bin puan kazanıyorsun.
Bayram nerede bu yana? Ha şurada.
Bayram şurada.
Ee, herhangi bir oyuncu bitiş karesine geldiğinde oyun bitiyor. Puanlar hesaplanıyor. En çok puan alan oyunun galibi. Önce bitiren değil, en çok puan alan kazanır diyor bak. Birinci bitirmek önemli değil. Önemli olan çok bilgi bilmek. Ee, en çok puanı almak. Bunun dışında söyleyebileceğim, e, bu oyunun arkası da hızlı ilmihal. Gene aynı mantığa dayanıyor. Ee, biraz başlayalım. Biz kartları ayırmadık ama kartların arkasından ben sorularını Orhancığım sorarım sana.
Ben onlar burada benim
Ee, başlangıç yeri seccade ile, seccade motifiyle başlıyor. Başla bakalım. Fırıldağımızı döndürüyoruz. Oyun en fazla beş kişiye kadar oynanabilir. Kaça düştü bakalım.
altı.
altı. altı kare ilerle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Türk bayrağı.
Evet, Türk bayrağı gelen sorudan ilkini sorayım sana. Hmm. Hakkı gözeterek iş yapan, zulüm ve haksızlık etmeyen kişiye ne denir?
Adil.
Adil doğru cevap. Ee, kaç puan alıyorsun? yirmi puan. Diyelim ki verdik sana buradan yirmi puan her soru bilişinde.
Bu arada teker teker kesmemiz gerekiyor.
Tamam mı?
O yüzden biz
Evet, bunları teker teker keselim daha sonra.
bazı oyunlarda da öyle. O, biz genelde böyle kesmiyoruz.
Hı hı.
Kart üzerinden soruyoruz böyle.
Evet. Diyelim ki ben attım. Kaç geldi?
altı.
Bana da altı. Bana da bir soru. Tabii bunu başkası sorması lazım ama ben video esnasında bana sorulmuş gibi sorayım. Hürmet, saygı gösterme veya yiyecek, içecek, hediye yahut başka bir şey sunmaya ne denir? Mesela misafirin bir şey sunmaya ne diyoruz biz? İkram diyoruz. İkram etmek, tamam mı? Sen, e,
Evet, aklıma gelmedi ama sen deyince mantıklı geldi.
sen döndür bakalım. Bunda e, zar kullanılmıyor. E, dini oyun olduğu için.
dokuz. Bu arada fırıldakta ilk defa dokuz olduğunu gördüm.
Evet, dokuz. Sen sarı mıydın?
Hayır.
Kırmızı mıydın?
Hı hı, düz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bu arada fırıldaklarda ilk defa dokuz olduğunu gördüm.
Evet, güllü soru. Büyük ihtimal Peygamber Efendimizle ilgili bir soru.
Evet.
Emindirler, yalan söylemezler, dini eksiksiz bildirirler, her işlerinde hakkı ve adaleti gözetirler, günah işlemezler, çok akıllı, anlayışlı ve zekidirler. Bu özellikteki insanlara ne denir?
Müslüman.
Müslüman değil de böyle şey, hepsi Müslüman da Allah tarafından gönderiliyor bu insanlar.
Peygamber.
Heh, peygamber.
Melek.
Doğru cevap, yirmi puan daha aldın. E, oyun bu şekilde devam ediyor. Gayet güzel, bol bol soru var. Zaten çocuklarımız bu kadar bilgiyi öğrendiği zaman İnanın etki edecektir. Yani onların ahlak yapısına, e, davranışlarına. Tam da üç ayların olduğu bir vakitte bu oyunu e, oyunla karşılaştık. Instagram'da bu oyunun e, ücretsiz olarak şeyleri var, reklamları var. Ücretsiz gönderiyorlar. Sadece kargo parası alıyorlar. Yani normalde kutu fiyatı altmış dokuz T L civarı e, internet sitelerinde ama bir kampanya yapmışlardı. Geçen bir iki hafta olmuştu. Oradan iki tane oyun aldım ben. E, Kıblegah Dini Bilgiler, bir de bu Hızlı İlmihal. Sadece kapıda ödeme, yani yirmi lirayı vererek bu oyuna sahip olabilirsiniz. Gayet de e, mantıklı bir fiyat. Hem e, evlatlarımız bu dini bilgileri öğrenirler, hem de ticari bir amaçla olmadıklarını kanıtlıyorlar. Gayet de güzel hazırlamışlar. E, bu oyunu nerede bulabilirler?
Oku, eğlen, öğren kanalımıza bulabilirsin. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.